Seçim olursa oyunu kime verirsin?
AK Parti'ye vereceğim kesinlikle. Neden vereceğim? Çünkü AK Parti'nin yaptıkları ortada, icraatlar ortada. İstanbul'u mesela İmamoğlu'na verdik. Ben gerçi oy vermedim kendisine de yani hani veren arkadaşlarımız AK Parti'den dönen de çok oldu, ona oy veren oldu falan. Trabzonlu olmasından kaynaklı biraz da. Kesinlikle ne bir donanımı var, ne bir bilgisi var. İstanbul'la alakalı hiçbir bilgisi olmayan, zaten Beylikdüzü'nde neler yaptığı ortada olan birisi. İşte İstanbul muazzam bir şehir, İstanbul işte şöyle güzel, İstanbul böyle güzel. Yani sen bir proje sunmuyorsun, hiçbir şey sunmuyorsun, bir şey söylemiyorsun. Yalandan ufaktan alkışlamalar. Binali Yıldırım çıktı, İstanbul'la alakalı verilerle çıkıyor adam. Yani bunu da elindeki kağıtlarla çıkmıyor yani. Adam tamamen kafa bir adam. Ulaşımda neler yaptığını hepimiz biliyoruz Binali Yıldırım'ın. Çok başarılı bir adam ki başbakanlık yapmış bir adam. Yani bu adamı İstanbul'a belediye başkanı olarak aday gösterdiler. Bizim millet gitti abi. Beylikdüzü'nden ne olduğu belli olmayan, kim olduğu belli olmayan bir adamı seçti. Hayretler içerisindeyim gerçi. Yaklaşık üç yıl oldu. Halen daha da İstanbul'da herhangi bir icraat yok. Koyuyor oraya iki tane pankart, kendi karikatürü. Çalışıyoruz. on altı milyon çalışıyoruz. Görüyoruz o otobüsleri on altı milyon hepimiz itiyoruz. De tramvayda aksaklıklar hep beraber görüyoruz. Şu anki o kalabalığı da görüyoruz yani oradaki hani. Gidin bütün duraklarda abi böyle bir kalabalık yok. Neden? Sen sefer sayılarını düşürüyorsun ya. Ya burası yirmi milyonluk şehir kardeşim. Senin sefer sayısını arttırman gerekirken yani bu milleti rahatlatman gerek, sen sefer düşürüyorsun. Ne? Tasarruf yapıyor. Da merdivenler çalışmıyor. Sorsan tasarruf, elektrikten tasarruf ediyor. Sorsan öyle ama. Ya her şeye bir bahanesi var bu arkadaşın yani. Ben anlamadım. E bunu millet görmüyor mu? Bunu o AK Parti'ye kızıp da İmamoğlu'na, İşte Ankara'da Mansur Yavaş'a oy verenler bunu gördü. Şu an biz zincirlerimizden kurtulmaya çalışıyoruz. Osmanlı döneminden beri, Türkiye Cumhuriyeti kurulduğu günden beri bu ülkeye yaptırımlar, dayatmalar, işte Sevr Antlaşması'ydı, işte Lozan'dı, şuydu buydu. Zaten elimizde olan Musul, Kerkük. Yani nerede petrol çıkıyor? Musul ve Kerkük'te çıkıyor. Sen Musul, Kerkük'ü bırakıyorsun çünkü onlar öyle istiyor. Burayı bize bırak, sen burayı al. Posasını bıraktılar. Memleketin posasını bıraktılar bize. Recep Tayyip Erdoğan ne yapıyor? Gitti abi Karadeniz'e sondajı vurdu. Geçti Akdeniz'e sondajı vurdu, kanalı vuruyor. Ne yapıyor? Orada doğalgaz arıyor. Niye doğalgazı arıyor? Çünkü dışarıdan doğalgazı parayla alıyorsun yani, dolarla alıyorsun. E ben üreteceğim diyor, ben şey yapacağım memleketime, ben daha ucuz bir şekilde rahatlamaları için daha ucuz bir şekilde hani keselerine yansıyacak yani bu. Geçiyor bu tarafta Libya'da petrol arıyor, petrol çıkartacak. Senin bugün benzin on bir buçuk lira oldu, on iki olacak, on üç olacak. On... Sallıyoruz buradan hükümete şöyle oldu böyle. E tamam bekle adam, bak oradan petrolü de buluyorlar. Yanıyor şu an orada, gösteriyorlar her gün haberlerde. İzleyin abi haberleri görün. Kılıçdaroğlu da neyin peşinde? Yıkacağız diyor ya. Bunu yıkacak zaten abi. Hemen abi Mavi Vatan projesini sonlandıracak, geçecek Karadeniz'den sondaj gemisini kaldır abi. Onu kaldır abi, bunu kaldır abi. Dışa bağımlı bir şekilde eski sistem. Gene memleketin bütün altyapısındaki ne kadar kaynağı, şu su bu su, iş gücü, o su, beyni. Aselsan'da on beş gün yirmi gün aralıklarla bütün Aselsancıları katlettiler abi.
Hepsi faili meçhul oldu. Aselsan'daki adamlar dediğin adamlar süper beyin adamlar. Memleketin süper beyinleri bunlar. E ne yapıyorlardı? E sen kullanma kardeşim süper beynini. Kullanmak isteyeni de katlettiler. Kullanmayanı da kandırdılar. Kandırılanlar da yine tepedeki adamlar. Bizim memleketimizin adamları bunlar. Başbakanıydı, cumhurbaşkanıydı. Sen git abi Almanya'ya, sen git Amerika'ya, git orada çalış koçum. Buraya gerek yok. Burada bir şey olmaz kafasında. Milleti gönderdiler. Cerrahlarımız orada, bilmem kimlerimiz orada. Şimdi bu hükümet ne yapıyor abi? Kendi adamını işte Teknofest, Selçuk Bayraktar gibi yıkacağız dediği de bu zaten. Bunu yıkacak. Çünkü bir şey olmasını istemiyorlar. C H P zihniyeti bu ülkede bir şey olmasını istemiyor abi. Yani zihniyeti derken ben tabandan bahsetmiyorum. Tabandaki C H P'ye oy veren C H P'liler bizim gibi onlar da vatansever insanlar birçoğu. Benim arkadaşlarım, dostlarım, bir sürü akrabalarım var yani. Ama tabii fikir ayrılıkları olacak. Kurd ile kuzu farklıdır abi. Hepsinin fikri farklıdır ama onların tepelerindeki adam Selahattin Demirtaş'ın yönlendirmesiyle şu an birlik kuruyorlar. Yani tamamen emri Selahattin Demirtaş'tan alıyor. Selahattin Demirtaş oradan veriyor abi şeyi. Şöyle yapın, böyle yapın. Meral Akşener çıkıyor aynısını söylüyor. Kılıçdaroğlu çıkıyor aynısını söylüyor. Hepsi aynı ağız. Yani bunlar zaten aman Tayyip gitsin de memleket bitsin kardeşim. Millet, vatan, millet ne olmuş umurlarında değil adamlar. Onlar kendini düşünüyor. O dolar alanlar on yediden on sekizden koşa koşa gidip dolar alanlar bugün işte görüyorlar neyin ne olduğunu. Bakın kuyruk orada. Herkes dolar bozdurmaya gidiyor. Daha da düşecek çünkü dokuz on liranın altına da düşecek dolar. Yarın ne olur onu bilmiyorum açıkçası ama yani şu an itibariyle bir çalışma var, bir üretim var. Üretmeye çalışıyoruz. Silah yapıyoruz, petrol arıyoruz, doğalgaz arıyoruz. Kendi tohumumuzu kendimiz üretmeye başladık gibi şeyler var. Bu şekilde zaten bu kabuğu başka türlü kıramayız abi. Biz yani başka yurt dışından, batıdan, bağımlı olduğumuz dış güçlerden nasıl kurtulacaksın abi? Bir şekilde kurtulman gerekiyor. yüz yıldır onlara bağlı çalışıyor. Onlara bağlıyız. Onlar ne derse biz onu yapıyoruz abi. Bundan kurtulman için Recep Tayyip Erdoğan da bizim için inanılmaz bir fırsat, inanılmaz bir lider, gerçek bir lider. Ben bütün C H P'lilerin de inanıyorum ki, bak inanıyorum buna çok net inanıyorum. Bunlar onu söylemezler. Benim arkadaşlarım da inkar ediyor. Çünkü hani bu biliyorsun takım tutar gibi tutuyoruz biz her şeyi. Ama kardeşim adam içinde onun Recep Tayyip Erdoğan'a bir hayranlık var. O ister yani. Benim liderim de keşke bunun gibi bir lider olsun diye ister. Zaten sen de bir ton röportaj yapıyorsun. C H P'li bayanlar bile, ben seni izliyorum yani. C H P'li bayan bile çoluğuyla çocuğuyla sana diyor ki ya biz dededen, anneden, babadan böyle işte gelmiş mecbur. Niye ona veriyorsun diyorsun. Kadın sana şeyi anlatıyor. AK Parti'nin iyi şeylerini anlatıyor. E peki niye ona veriyorsun dediği zaman da ya biz diyor dededen, anneden, ya dededen, anneden, babadan diye bir şey mi var ya? Bugün bak biz sağ kesim olarak ben Refah'la başladım abi. Fazilet oldu, AK Parti oldu. Yarın başka bir parti olur. Yani ben bu partide kalacağım diye bir şey yok ki. O partiye göre ben hangi partide geleceğimi görüyorsam, düzgün bir şey görüyorsam, beni rahatlatacak, bu ülke için bir şeyler yapacak dava adamı görüyorsam ben giderim ona oy veririm ya. Bu M H P olur. Ya C H P bile olabilir bak. C H P'nin başına bile böyle bir adam gelsin, gerçekten memleket için dava adamı gelsin, ona da oy veririm abi. Ama bu sol kesimde vallahi onlara da hayranım bu arada. Dünya yansa abi bunlar gene gidiyor abi. Hani bizim AK Partililer öyle değil ha. Onlar hemen böyle öyle oldu ben de gidiyorum ona veriyorum yapıyorlar yani. Gerçekten bu böyle yani. Başımızda akıllı bir adam var abi. Çok güzel avladı bu milleti bak. Dolarcıları Katar'la bir anlaşma yapıldı. Bir spekülasyon çıktı, dediler ki yok dolar yirmi beş olacak. Katar'la yirmi iki liradan kur falan filan anlaşıldı dediler.
Koştu millet dolar almaya. Al abi dolarını al. Adamı böyle yaparlar işte. Sen o parayı oraya götürüp böyle dolar alırken aklında zaten şu var. Ulan ya düşerse yanarız. Şöyle öyle yanarsın abi. Yaktılar yani milleti. Çok güzel oldu. Bana göre çok güzel oldu. O yananlar süper oldu abi. Kemal Kılıçdaroğlu kim ya? Kim abi bu adam? S S K'yı batıran adam ya. C H P'yi zaten ele geçirdi. C H P'nin partisi bildiğin P K K oldu abi. Al bütün şu an belediyelerde P K K'lı abi. Y P G, P K K adam daha önce olaylara karışmış, bilmem nelere karışmış, bilmem nerede bomba patlatmış. Bunu buna kim yaptırdı abi? Yapıyorsun H D P ile ittifak. H D P sana diyor kardeşim sen bana bunu vereceksin diyor ya. Bana bunu bunu vereceksin. E vermesin bakayım hadi. İmamoğlu bakalım o koltukta oturabilir mi? Almasın o adamları işe bakalım orada oturturlar mı onu? Hemen abi geçecek H D P bu sefer geçecek AK Parti'nin yanına bir şekilde. AK Parti ona bu şekilde vermez, ayrı mesele. Zamanında yaptı, şimdi oradan vuruyorlar. Diyorlar ki sen, sen başlattın bu işi. Kardeşim AK Parti bunu yapmak zorundaydı. Yani bir açılım projesi adam bunu yapmak zorundaydı. Dağdaki adama nasıl indiyeceksin abi? Al abi Diyarbakır anneleri var orada. Onlar da anne. Onlar da insan. O da çocuğunu istiyor ki yanında olsun. Dağda ne olduğu belli değil. Kızı gidiyor, oğlu gidiyor. T R T'de herkes bunu söylüyor. Yok T R T'de Abdullah Öcalan'ın kardeşini çıkarmışlar. Kardeşim hangi T R T'de çıkardılar? T R T Kürdi'de çıktı. T R T Kürdi'de nece yayın yapılıyor abi? Kürtçe. Türkçe yayın yapılıyor mu? Altyazı bile geçmiyor abi. Kürtçe yayın yaptılar. Adam Kürtçe neyi anlattı? Bunları hiçbiri gidip araştırmaz, bakmaz. Bunlar ondan bundan duyuyor. Türkçe konuşmadı abi. Kürtçe yayın yapıldı. Sen git abi izle. Ben izledim abi. İzledim abi. Abdullah Öcalan'ın kardeşi Türkçe mi konuştu? Kardeşim devletin kanalı. Bak ben sana onu anlatıyorum zaten. Sen bak sen de şu an kulaktan dolma bilgiyle konuşuyorsun. Ondan kime alı serdiler ya? Barzani devlet başkanı. Senin senin liderin de gidiyor onunla görüşüyor. O başka, o diplomasi. Bedava konuşmuyoruz. Biz her şeyi izleyerek, araştırarak, okuyarak konuşuyoruz yani. Kürdi de çıktı abi. Abdullah Öcalan'ın kardeşi. Neyi?
Ama ben tasvip etmiyorum reis onun çıkmasını orada.
Abi sen tasvip etmiyor olabilirsin ama ben açıkçası doğru buluyorum. Çünkü neden bahsetti abi orada? P K K'nın dağda ne yaptığını Kürtlere anlatıyorlar. Kürtlere anlatıyor bunu yani. Hani amaç Kürtlere anlatmak. Yani devlet bunu o kanalıyla, kendi kanalıyla adamı çıkardı. Konuş kardeşim hesabı. O da konuştu, anlattı. Orada ne demek istiyor adam? Kardeşim dağda işte Diyarbakır anneleri de o, o yüzden var zaten. Kardeşim dağda bunlara eziyet ediliyor. Genç kızları alıyorlar. Kara yalan, mara yalan bilmem ne. Abi fotoğraflarını açın, fotoğraflarını görün ya. Kızlar on yedi, on beş, on altı yaşında kızlarla altmış yaşında, yetmiş yaşında adam böyle. Ya bunlarla orada nasıl bir ortam olduğunu düşünüyorsun abi sen yani şimdi? Onlar gidip orada sadece mermi mi atıyor zannediyorsun? on beş yaşında kızlara onu bildiğin kadın gibi kullanıyorlar. Harem kurmuşlar orada, tamam mı? İşte uyuşturucu veriyorlar bilmem ne. Çocukları da gençleri de nasıl çağırıyorlar? O fotoğraflar o yüzden var. Burada ortam böyle. Kadın var, kız var, alem var, bilmem ne var, kafamıza göreyiz. Biz işte kimse karışamaz. E çocuk da kardeşim cahil. Doğu'ya yıllarca yatırım yapılmamış. Şu an git Doğu'nun sokaklarına bakın abi. Şırnak'tı, Hakkari'ydi, Van'dı. Paris gibi sokaklar var ya. Geçen gün bir video izledim. Adam diyor ki top oynuyoruz diyor. Gece saat bir diyor. Van'ın bilmem ne sokağında, Şırnak'ın bilmem top oynuyor adamlar ya. Sen eskiden oradan geçme geçemiyordun yani böyle. Maraş'ından Malatya'sına, Antep'inden Van'ına kadar ben birçok yere gittim. İlk gittiğimde de açıkçası bak ilk gittiğimde de biz Doğu'yu nasıl biliyorduk abi? Doğu, dağ, taş, toprak, Karşımıza terörist çıkacak. Bilme. Abi ben bir gittim. Ben Trabzonluyum. Yemin ediyorum Doğu var ya yemyeşil abi. Trabzon gibi ya her yer. Ve insanları nasıl biliyor musun abi? Hani bizi her gören bir yere uğruyoruz. Namaz kılacağız veya işte ne bileyim yemek yiyeceğiz. Abi adamlar ya para almıyor bilmem ne. Ya süper insanlar.
Söylediği kesinlikle doğru. Batıya doğu sürekli terör bir yer diye anlat.
Şey beyefendi bir alacağım bek ama sesin gelmiyor
Ama bu kesinlikle doğru değil.
Seni, seni de alsın bak, sen de
reis.
Kesinlikle bu konuda haklı.
konuşursun kardeşim.
Hepinizin doğuyu gelip gezmeniz, özellikle sınır
Evet, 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 evet,
Mübarek.
bölgelerini görmenizi
evet.
O zaman bir son bir şey
Doğru.
tavsiye ediyorum.
Ya inşallah geleceğiz.
bir sen anlaşıl.
Bak inşallah bu genç kardeşlerimiz de gidecek böyle.
Kesinlikle gel. Güneydoğu'nun
Üniversiteli kardeşlerimiz de gitsinler, gezmeye gitsin ya. Hepimiz aynı gemideyiz. Batarsak da beraber batacağız, çıkarsak da beraber çıkacağız. Şimdi öyle dolar alıp da işte dolar yükseldi ben kar ettim. Ya neyin karını ediyorsun abi? Her şeye zam gelecek dolar yükseldiği zaman. Senin o kar ettiğin kar oraya gidecek zaten ya. Yani bu bir kar değil yani. Hani bunu düşünemiyor musun abi? Tayyip Erdoğan dün dedi ki birisi çıkmış tam dolar alma zamanı dedi diyor. Vallahi bunlarda beyin yok dedi adam. Bak gerçekten öyle ama abi ya. Gerçekten de öyle. O yüzden abi tabii ki de burada bir C H P'liye git kardeşim A K P'ye oyunu ver demiyorum. Ama bu bilinçle milliyetçi olacaksın. Biraz da devletçi olacaksın.